Hiç merak ettiniz mi? Neden insanlar farklı diller konuşuyor? Neden İngilizce, İspanyolca, Mandarin ve her biri kendine özgü seslere ve yapılara sahip sayısız başka dil var? Bu, yüzyıllardır insanları büyüleyen bir soru. Cevabı, karmaşık bir bulmaca gibi, insanlık tarihinin, göçlerin ve kültürel evrimin karmaşık yolculuğunda yatıyor. Herkesin aynı dili konuştuğu bir dünya hayal edin. İletişim kusursuz olurdu, ancak dünyamız farklı dillerin sağladığı zenginlik ve çeşitlilikten yoksun olurdu. Dilin hikayesi, insan zekasının ve uyum sağlama ve yaratma yeteneğimizin bir kanıtıdır. Dilin ortaya çıktığı tam anı belirlemek zorlu bir iş. Ancak bilim insanları, ilk insanların yaklaşık elli bin yıl önce dil kapasitesi geliştirdiğine inanıyor. Bu dönem, daha karmaşık aletlerin, sanatın ve sosyal yapıların ortaya çıkışıyla aynı zamana denk geliyor ve bu da bilişsel gelişim ile dil arasında bir bağlantı olduğunu düşündürüyor. Dilin evrimi ani bir olay değil, kademeli bir süreçti. İlk insanlar, daha karmaşık ses ve grammar sistemleri geliştirmeden önce, muhtemelen jestler ve basit seslendirmeler yoluyla iletişim kuruyorlardı. Bu gelişme, onların bilgi paylaşmalarına, düşüncelerini ve duygularını ifade etmelerine ve daha güçlü sosyal bağlar kurmalarına olanak sağladı. İnsanlar Afrika'dan göç etmeye başladıktan sonra, dilleri de ayrı evrim yolculuklarına çıktı. Coğrafi ayrım, dil farklılaşmasında önemli bir rol oynadı. Gruplar, farklı ortamlara yerleştikçe, dilleri çevrelerini yansıtacak şekilde adapte oldu. Örneğin, dağlık bir bölgede yaşayan bir topluluk, belirli coğrafi özellikler için kelimeler geliştirirken, kıyı topluluğunun denizle ilgili bir kelime dağarcığı olurdu. Çevresel faktörlerin yönlendirdiği bu dilsel adaptasyon süreci, farklı lehçelerin ve sonunda ayrı dillerin ortaya çıkmasına yol açtı. Aralarındaki farklılıklara rağmen birçok dil ortak ataları paylaşarak dilbilimcilerin dil aileleri dediği şeyi oluşturur. Bu aileler bir dil ağacının dallarını temsil eder ve her dal ortak bir atadan gelen dilleri temsil eder. En büyük dil ailelerinden biri Avrupa, Güney Asya ve Amerika'nın bazı bölgelerinde konuşulan dilleri içeren Hint-Avrupa ailesidir. İngilizce, İspanyolca, Hintçe ve Rusça bu geniş ailenin üyeleridir ve dillerin birbirine bağlılığını vurgular.
Bugün dünyamız, her biri insan ifadesinin kalıcı gücünün bir kanıtı olan binlerce dile ev sahipliği yapıyor. Ancak üzücü gerçek şu ki, birçok dil yok olma tehdidiyle karşı karşıya. UNESCO, dünya dillerinin yüzde kırkından fazlasının yok olma riski altında olduğunu tahmin ediyor. Bir dilin kaybı, kültürel mirasın, bilginin ve dünyayı görmenin benzersiz yollarının kaybıdır. Dil çeşitliliğinin korunmasının ve dil canlandırma çalışmalarının desteklenmesinin önemini hatırlatır. Dillerin kökenlerini ve evrimini anlayarak, insan iletişimi mozaiğini ve bu paha biçilmez hazineleri gelecek nesiller için korumanın önemini daha derinlemesine anlıyoruz.